Lucky. Bak gidiyorum ben. Ben gidiyorum canım, hadi. Hadi gel. Gel gidiyorum. Baba seni dövecek bak. Ben gidiyorum. Tschüss. Ay. Ay. Geze geze yoruldum. Vay benim emeklerim. Al beni kıyamam sana. Al beni kıyamam sana. Geze geze yoruldum. Evet. Haydi kom. Ay. Yani çocuklar, bugün çok, çok güzel. Hava da güzel. Evet. Böyle kocamı da gezdiriyorum. Havada güzel güneş. Biz de güneşiz. Vallahi biz beğendik buraları. Böyle koca koca binalar var böyle burada. Oh. Evet. Ay. Şöyle. Hah. Ay. Evet. Kocacığım gel. Come. Haydi come. Haydi. Gel gel. Come here. Come Schatzi, come. Haydi come. Ay. Ay, geze geze yoruldum. Vay benim emeklerim. Al beni kıyamam sana. Lucky come. Lucky. Bak baba döver seni, gel. Ay vallahi yorulduk. Hadi come. <laughs> Ay, ay kocam nasıl geliyor bak, kocam nasıl geliyor.
Bak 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 nasıl geliyor. Lucky. Nerede kaldın aşkım, kocacığım, sevgilim? Yani yeni bir sevgili mi buldun kendine hemencecik? Gel. <laughs> Şş, gel gel gel. Tarla faresi gel. Ya gelsene yanıma. Şş, gel yanıma gel. Şş, gel bir şey diyeceğim sana gel. Gel. Gel gel. Dur orada. Bir şey söyleyeceğim sana. Sen niye böyle bize davranıyorsun, böyle kötü kötü davranıyorsun annem? Neden? Ay. Evet. Yapacak bir şey yok. Azıcık yürüyelim değil mi? Azıcık yürüyelim değil mi? Ay. Çok şükür. Vallahi çok şükür kefeni yırttık. Ay çok şükür kefeni yırttık. Yani hava da güzel. Oh ne güzel. Bayıldım vallahi. Of. Ama halsiz oluyor insanlar. Yapacak bir şey yok. Evet. Hmm. Ay. Ay. Ay şu arabayı çok beğendim ben. Rengini çok beğendim bu arabanın. Bu arabanın rengini çok beğendim. Kocamı da beğendim ama benim kocam şey yapıyor. Uzatıyor. Hmm. Evet. Ay. Anam. Ay. Vallahi kocacığım biz böyle geliyoruz. Ay. Ay. Tabii canım. Ama su yok. Burada su yok. Daha henüz verilmemiş. Ay. Hadi gel buradan gidelim anneciğim. Biz geldiğimiz yerden gidelim yoksa kayboluyoruz biliyorsun. Evet. Şarjımız bitiyor. Neyse. Aa, bu arada ee, Azerbaycan, Gürcistan, Batum üzerinde birileri varsa bana yazabilir. Ben oradan bir diş doktoru istiyorum. Teşekkür ederim. Mesaj atarsanız ben size dönerim arkadaşlar. Çok mersi.